Ben Ömer Ege Yaşar. Bugün arkadaşlarla DAF vs Ford Cargo vs Aksoy'u yarıştıracağız. Tamam. Sen bas. Bize radyo açalım. Heh. Neyse. Tamamdır. Aynen başladık gençlik. Şey alayım yalnız. Şöyle şey modu alayım. 3 mod alayım arkadaşlar. 3 mod çok güzel oynuyorum. Allah. Evet tamam. Şöyle edelim. <clears throat> Şimdi merak etmeyin, nerede bug'lar olur, bir şeyler olur. Allah. Sen ne taşıyorsun ya? Şöyle devam edelim. <clears throat> Şimdi böyle devam ediyoruz. Böyle. Osmanlı Devleti. O aslında varmış. Beyler aslında varmış. Neyse biz yolumuza odaklanalım. Yol yukarıya kadar. Yani zaten görüyorsunuz yolumuzu da. Yolumuz gözüküyor yukarıda. Bu arada hiç ayarlarla falan oynamadım yani. Çünkü şu ayarlarla oynasak birazcık fazla sürecek. O yüzden böyle gitmeye çalışacağım. <clears throat> Bu arada yükten dolayı arkadaşlar. Yoksa Allah, bizimkiler burada lan. Şöyle hızlı hızlı. Oha, Asım'ı mı geçeceğim lan? Allah, Asım geçtim, bana helal olsun. Neyse şöyle devam edelim. Şu an itibariyle ikinciyiz arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kim kazanır? Ford diyenler like atsın. Aksoy diyenler abone olsun. DAF diyenler paylaşsın. Ondan sonra kimin kazandığını göreceğiz. Yani inşallah. Şöyle devam edelim. Burada 2 dakikaya girdik. Neyse. Şöyle dönelim. Değil, Asım arkadan geliyor. Of. Şimdi istop edecek zamanım buldun ya. Ne oldu? Durdum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bakalım? Bekleyelim bakalım. Yani neden durdurdun ya şimdi bizi durduk yere?
La çabuk tak. La çabuk. La çabuk tak. Neyse. 162 şarjımız var bizim. Neyse. Tamam. Başladık. Şu an itibariyle ikinci izlediğim gibi. Aslında ağırları dönüyor herhalde. Biz şu an buralar çok kritik abi. Burada kimse kimseye düşürmesin lütfen. Neyse şöyle yolun ortasına gidelim de kimsenin bizi geçmemesini sağlayalım. Ya sıra korumak diyorum ben buna. Neyse şöyle devam edelim tabii ki. Arkadaşlar bu arada burası ölüm yolları diyebilirim. Baksanıza hiçbir önlem yok. Burada var biraz en azından da. Bizim Tavşanlı'da yukarıda bir okul var arkadaşlar. Oraya giderken böyle bir yol var vallahi. Aynısı arkadaşlar. Belki oraya gitmiştir lan oyun yapımcısı. Oraya gidip de olmuştur da. Biz neredeyiz? Asım nerede oğlum? Neyse şöyle gidiyoruz. Allah Hüseyin dur. Frene basma koçum. Yetişemiyoruz. Bu arada 682 lira kazanmışız. Şu ana kadar. Oyun parası olarak da 5000 lira kazanacağız daha da. Yani hem kazançlı bir iş yapıyoruz arkadaşlar hem de öyle şey yapıyoruz. Dur göz mesafesini koydum kaybettim. Dur göz mesafesini bir koyup bir kaybediyorum. Tekrar kaybettim. Hah tamam, göz mesafesini kurduk abi. Tekrar kaybettik. Arkadaşlar bu arada bugün pazar. Arkanıza yaslanın izleyin arkadaşlar. Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Akşam 8'de benim çok sevdiğim bir gezi programı var. Adı Kuralsız Sokaklar. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yani benden öneriler olsun arkadaşlar bunlar. Çünkü gerçekten güzel bir program bence. Neyse şöyle. Ha. Yollar çok şey. Abi Asım nerede? Asım daha dönüyor herhalde. Neyse. Bakın arkadaşlar buralar çok tehlikeli. Bak şuraya hiç güvenemiyorum. İşte böyle adama bir şeyler yapıyor buraya. Neyse işte. Bize böyle işte gitmeye çalışıyoruz. Tırcılık yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Size layık içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bu arada Cargo Simulator Part 3 dün yayınlandı arkadaşlar. Part 4 bugün olacak.
Bu arada part 5'te de İzmir'den kalkacağız arkadaşlar. Bakın. Ufacık bir spoiler verdim. İzmir'den kalkacağız. Ama artık o videoda çok heyecanlı bir an olacak, onu söyleyeyim. Part 5'te. Bu da part 6, part 7, part 8. Devam ettireceğiz o seriyi. Böyle şöyle devam edelim. Aramız bayağı açık ama herhalde. Hah, tamam, göz teması kurdum abi. %61 şarjımız var hala. Neyse. Hemen şöyle devam edelim. Şöyle. Aslında daha geliyor herhalde. Hüseyin birinci, biz ikinci olacağız herhalde, bilmiyorum da an itibariyle dediğim gibi ikinciliğe yükseldik. Şu an üçüncü Asım Daf. Üçüncü nedense. Oo. Bir şeyler oldu. Neyse, yukarı geldiğimizde düzeltiriz arkadaşlar. Şimdi onu düşünemem gerçekten. Çok özür dilerim ama yani o bug'ı yukarı geldiğimde düzelteceğim yani. Neyse. Neyse, belki artık birincilik için son ufak bir şansımız olabilir. Ya da olamayabilir. Yok yok abi, artık bu saatten sonra birinci olamayabiliriz. Ama en kötü ikinci oluruz. Burada hızlıca devam edelim. Etrafında ışık gücünü düşürdüm herhalde. Bilmiyorum ki, öyle bir şey oldu herhalde de. Olsun bakalım. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unutmuş olabilirim. Şu an elim alçıda. Alçılı elimle çekiyorum yani bu videoları ama alçı çıktıktan sonra bir özel video gelebilir. O özel videoyu da hatta size özel yapacağız yani. Birkaç yorum atın bu videoya. Ana. Sorun yok. Tamam, yük almayalım. Dur, şu ışık gücünü azıcık yükseltelim ya. Ha şöyle. Neyse, hemen şöyle yanına yanaşayım ben senin. Arkadaşlar. Ford bu sefer de kazandı maalesef. Neyse. Olsun yani, sonuçta arkadaşlıktır bu. Şöyle hanım yanına koyayım. İkinci Aksoy yazayım. İkinci Aksoy.
Tamam. Tamam. Neyse. Kanka öbür videomuz ne yazayım hatta? Biz onunla planlıyoruz. Bir videomuz ne yazalım? Biz onunla planlıyoruz. Kasa bak. Önde kalıyoruz herhalde. Şöyle geri gidelim. Heh. Arkadaşlar bu tır yarışlarını seviyor musunuz? Oo, Skyna geliyor. Ok nerede, köyde mi şehirde mi yazalım? Köyde mi? Şehirde mi? Arkadaşlar bunu çekeceğiz. Ok ben Aksoy yazacağım. Neyse. Masum gelemedi mi lan? Tamam. Tamam. <clears throat> Bu sefer aşağıya mı doğru yazalım? Bu sefer aşağıya mı doğru yukarı mı? Lan. Neyse. Ben tırın önünde çay içeceğim arkadaşlar ya. Canım çay çekti. Ben şöyle. Şöyle yanaşalım. Neyse şöyle duralım. Ben çay içiyorum ha bilerek. Neyse. Bir kalkalım. Hı. Bindim yazalım. İyi. İyi gel herkes. Herkes istediği arabayla Modifiye lan abone olun. Gel modifiye yarışması yazalım. Gel modifiye Race. Ben BMW yazacağım. Tamam. Öbür video yazalım. Dur. Aslında gelemedi. Neyse. Şöyle duralım bakalım. Gelecek gibi de. Ben genelde Aksoy'umla takılıyorum arkadaşlar. Çünkü hem para kazanıyorum, hem dolaşabiliyorum. Çünkü bence güzel bir tır. Neyse. Aslında gelince durun, ekran fotosu alacağım diyelim. Fotosu alacağım diyelim. Neyse. Neyse başlıyorum. Ekran fotomuzu da alalım. Bunu tamam. Ok. Neyle geleyim diyeceğim. Neyle geleyim. Yani. Neyle geleyim diyelim. Ok. İkimiz yazalım. Ok diyelim. Neyse. Ana menüye dönelim biz de. Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.